Merhaba, ben Esat Demirbaş ve NeuroTrack takımının kaptanıyım.
Ben Tolga Salmaner, NeuroTrack takımının üretim aşamasında çalışıyorum.
Ben Dora Alpar Ersoy, üretim aşamasında çalışıyorum.
Ben Kerem Gültekin, Ar-Ge geliştirme aşamasında çalışıyorum.
Takımımız, insanlık yararına teknoloji geliştirmek amacıyla okulumuza kurulmuştur. Biz, beyin dalgalarını sürekli olarak ölçerek insanların beynini denetleyeceğiz ve bu bilgiyi Alzheimer nöbet anını belirlemek için kullanacağız.
Alzheimer hastalarında nöbet sırasında nabız değişikliği gözlenmektedir. Ee, nabız sensörümüz e, kolda bulunan bir bileklikte bulunmaktadır. Bileklikten alınan veriler ile e, nöbet anını netleştiriyoruz.
Alzheimer hastalarının unutkanlıktan dolayı kaybolma ihtimali var. Bu yüzden bir mobil aplikasyon aracılığıyla biz bu hastanın Alzheimer nöbet sonrası verilerini ve konumunu mobil uygulamamız aracılığıyla hasta yakınlarına iletiyoruz.
Verilerimiz mikrodenetleyiciyle işlendikten sonra hastaya hoparlör ile durumu hakkında sesli bir şekilde bilgi verecektir. Daha sonra sesli talimatlarla hastaya konum bilgilerini tarif ederek eve dönmesi sağlanacaktır.
Hafızanızı takip edin, hayatı kolaylaştırın.